Mert'in iyilik dolu orman macerası.
Gölge patikası uzak bir diyarda, kuş cıvıltılarıyla uyanan, çiçek kokularıyla sarılmış yemyeşil bir orman varmış. Bu ormanda yaşayan Mert adında bir çocuk, her sabah güneşin ilk ışıklarıyla ormana gider, hayvan dostlarına yardım eder, onlarla oyunlar oynarmış. Bir sabah, yaprakların hışırdadığı bir patikada yürürken ağlayan bir sincapla karşılaşmış. Sincap, en sevdiği meşe palamudunu kaybetmiş. Mert, üzülme, birlikte buluruz, demiş ve böylece iyilik dolu bir yolculuk başlamış. Yol boyunca, bir kaplumbağayı nehrin akıntısından kurtarmış, bir kirpinin dikenlerine dolanmış ipleri çözmüş, bir baykuşun kaybolan gözlüğünü bulmuş. Her yardım, ormanın içinde bir ışık gibi yayılmış. Hayvanlar, Mert'in iyiliğinden etkilenip birbirlerine yardım etmeye başlamışlar. Ama yolculuk burada bitmemiş. Mert ve Sincap, ormanın derinliklerinde Gölge Patikası adında gizemli bir yola ulaşmışlar. Bu patika, zamanında ormanda kötülük yaymaya çalışan bir tilkinin izlerini taşıyormuş. Tilki, hayvanları birbirine düşürmek için yalanlar fısıldarmış. Mert, bu patikada ilerlerken eski bir ağacın kovuğunda tilkinin eski günlüğünü bulmuş. Günlükte şöyle yazıyormuş: bir gün biri çıkacak ve bu ormanı iyilikle yeniden kuracak. O kişi, gölgelerden korkmayan bir yürek taşıyacak. Mert, bu sözleri okuyunca anlamış ki iyilik sadece yardım etmek değil, karanlıkla da yüzleşmekmiş. Tilkinin eski yuvasına gidip orayı bir iyilik merkezi haline getirmişler, hasta hayvanlar için bakım alanı, kaybolanlar için bir buluşma noktası. Ve böylece, Mert'in iyiliği sadece bireysel değil, toplumsal bir dönüşüm başlatmış. Orman artık sadece güzel değil, birlikte daha güçlü bir yer olmuş.